Otur. Hadi bir yap bakalım, nasıl çalıştırabilecek misin? Evet. Aa! <laughs> Evet. Aferin ya. Simay, sen nereden biliyorsun bunu kullan? Bir daha yap tabii. Hadi, aferin sana. Yap Simay. Kumu doldur içine, doldur doldur. Aferin, doldur bakalım Miraycığım. O yapsın, tamamlasın, sonra sen de yapacaksın, tamam mı? Yarım kaldı çünkü. Haydi. Aferin sana. Bir de ben yap. Tamam, elleme Miray sen. Bak senin sıran gelince sen de yapacaksın, merak etme. O mu öbürü yarım da onun diğeri. Sen de yapacaksın, merak etme. Simay biraz da ablan yapsın mı kızım? Ha, daha bitmedi. Seni seni. <laughs> Simay'ın sırası bitti Miray'da, değil mi Miray? Simay sen sürdün kepçeyi, bitirdin. Şimdi ablan binsin. Miray hadi başlat. Niye olmuyor? E olsun, böyle sür sen de. Olmuyor mu? O zaman babana söyle, baba para verdi. Haydi bakalım Miray. Bakalım en güzel Simay mı sürdü, sen mi süreceksin? Oy oy oy, ne yaptın? Devireceksin kepçeyi. <laughs> Hadi bakayım. Biraz sağ sol yap, onu bir keşfetsene nasıl yapıldığını Miraycığım. Önce bir kol, evet, önce bir kolları dene. Heh, bak, bak. Sağdaki kol doldurma ve boşaltma yapıyor Miray. Bir de soldakini dene. Sadece soldakini dene. Hadi Miray, dolduramadın mı? Demin Simay'a gösteriyordun ama.
Tamam. Ama burada bilet mi alacağız?
Simay'a daha güzel gösterebiliyordun ama sen. Dök şimdi. Evet. Aferin sana. Bak ikisini beraber kullanma bence. Tek tek kullan kolların. Bak. İkisini beraber mi yapınca oluyor? Simay. Sen nereye gittin Simay? <laughs> Dur bir geliyorum yanına bakayım. Niye olmuyor ya? Bu sağa sola da gitmesi gerekiyor. Bekle bekle. Ver bakayım bana bir. Bak. <laughs> Bak gördün mü? Yap bakayım bir. O kolu bak Simay'a doğru çek Miray. O kolu yatır. Yatır. Evet. Bak. <laughs> Bir daha yap. Döndür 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 döndür. Dur bırak kolu, kolu bırak. Hop. Şimdi oradan kum al. Bak. Bütün kolları farklı görevi var Miray. Hadi şimdi içini dolduralım. Dur bakayım. Dur dur dur. Onu da hemen bulalım bir. Evet. Bak gördün mü? Onu indirelim. Bak bekle bekle bekle. Bak.
Anne ver.
Şimdi kaldır. O kolla kaldır onu.
Ay. Anne ver.
Dur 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 dur. Ben oynayacağım. <laughs> Hadi bakalım. Yap. Dönmeyi sevdin sen. Aferin kızıma. Kumu bir doldur. Onu bir yatır. Dur bakalım. Dur bakalım. Ver onu bana. Bak bak bak. Bunu da yana yatırınca Miray. Gördün mü bak. Şimdi o kolu kaldır. Soldakini kaldır. Soldakini çek arkaya doğru. Kaldır yukarı. Hı, evet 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 öyle yap yap dökülsün yap. Yap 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 yap. Evet. <laughs> Miray senin üstüne dökülecek. <laughs> Dur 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 dökülüyor dökülüyor. <laughs> Miray ya üstüne dökecektin az kalsın. Bir daha yap bakayım aynı şekilde. Bunu birkaç defa daha yapsan pratikleşirsin Miray. Bu ne kadar güzel bir oyuncakmış Miray. Sizden sonra bir de ben mi binsem? Bak bak kumu ne yapıyorduk? Bunu yana çekince oluyor bak. Aa bitti. <laughs> Bitirdik. Yeter ama. Artık yeter. Simay nerede? Aa Miray. Simay nereye gitti? Hii. Gel bulalım gel. Ay Simay'ı kaybettik bak. Kepçeye daldık. Gel yanıma. Hadi. Yürü bana yardımcı ol, Simay'ı bul. Nerede?
Nerede ya Simay? Sen bizden habersiz nereye gittin? Nereye gittin sen bizden habersiz?
Hadi.
Ama hadi bakayım. Evet, ona bin. Bu ne, traktör mü bu? Paletli bir araç ama. Ne diyorlar buna?
Traktör işte ya, değil mi?
Ama paletleri var.
Bilmiyorum ki.
Hadi bakayım. Ay para para. Parayı kimden alacaksın Simay?
Al şuna.
Miray kardeşine para götür.
Kardeşine para at da git.
Yok ki benim param.
<laughs> Yok ki benim para diyor. 2 tane 2 liraymış. 2 lira mıymış bakalım. Aa Simay iyi biliyorsun sen. At Miray. Onu da yok, onu da aynı yere at. Çevir şimdi. Ha, ha. Vay vay vay. Simay'ın keyfine bak. <laughs> Gördün mü Miray? Bak nasıl hareket ediyor, sallanıyor da. Simay bugün iyi çalıştın değil mi? İş makineleriyle. Bakayım bir, o kollar mı onu hareket ettiriyor? Şu düğmeler basılmıyor mu?
Evet. Basınca anne bu ışıklar yanıyor.
Yok, onlar kendi yanıyor zaten. Simay bu son ama, tamam mı? Artık bu son. Bitince gideceğiz, tamam mı? Ay. Miray, sen yine oturmuşsun oraya.